Merhaba sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi terastaki çiçeğim. Ee, gördüğünüz gibi ben bunu gerçekten kışın başından almıştım. Büyümeye e, pek e, elverişli olmayan bir çiçekmiş bu. Bodur e, kalanşoymuş. Ama e, aldığım günden beri hep çiçekleri üzerinde döktükçe, kurudukça tekrardan çiçek vermeye başladı. Ben zannedersem bu, bu böyle giderse kalanşo, sardunya e, ve dikenler tacı e, çiçeği alıp büyütüp bakacağım. Onlarla e, haşır neşir olacağım. Şimdi kalanşonun bakımına gelelim. Kalanşonun bakımı aslında çok kolay. Suyunu kararında verirseniz, şöyle söyleyeyim. E, ben kışın haftada hemen hemen, yani haftada demeyelim, ben bir ay diyelim. Ayda bir su veriyorum. Ondan sonra bakın şu an toprağı nemli gördüğünüz gibi. Ben şimdi buna daha su vermeyeceğim. Toprağı kurudukça su vereceğim. Bakın burada sanki toprağı kuru gibi duruyor ama tabii dengeli sulayamadığım için e, böyle görünüyor. Ama aslında bakın gördüğünüz gibi parmağınızı böyle toprağa batırdığınız zaman böyle çıkıyorsa su ihtiyacını gerek yok. Ama kuru çıkıyorsa o zaman su istiyordur. Ben buna ne veriyorum? Şöyle söyleyeyim. Çiğ yumurtanın e, akını bir litre suyun içine koyuyorum. Güzelce bunu suyla karıştırıyorum. Sadece ve sadece haftada bir gün veriyorum. Ben pazartesi günleri kalanşo çiçeklerime yumurta akını suyla karıştırıp veriyorum. Mesela bu saksım, şöyle göstereyim. Bu saksım fazla büyük olmadığı için buna bir çay bardağı yetiyor. Yani çok verip de kökünü çürütmeye gerek yok. Kalanşo çiçekleriniz varsa gerçekten e, onlara bir gün ayarlayın. O günde o yumurta kürünü verin. Ondan sonra bakın görün böyle güzelleşiyor. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videom bu kadar. Ne diyoruz? Takipte kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.